Herkese merhaba arkadaşlar. Test 120'nin çözümleriyle devam ediyorum. Özdeş birim karelerden oluşan düzlemde L ve M noktalarındaki gözlemciler sadece Y aynasına bakarak K cisminin X aynası yardımıyla görüntüsünü görmeye çalışıyorlar. Buna göre K cisminin Y aynasındaki görüntüsünü görmeye çalışan L ve M gözlemcileriyle ilgili hangisi doğrudur demiş. Şimdi K cisminin X aynasında bir görüntüsü oluşur arkadaşlar. O görüntü şuradadır. Ve bu görüntünün Y aynasındaki görüntüsünü bulmak için ben Y aynasını uzatırım. Ve 4 birim burada, 4 birim de ileriye giderim ve P noktasıdır. Yani K'nın X aynasındaki görüntüsünün Y'deki görüntüsü P'dedir. Şimdi bu gözlemciler işte bunu görmeye çalışacaklar. Şimdi M'den mesela şöyle bir ışın çizerim arkadaşlar. Bakın 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1'i çizersem tam P'ye geliyor. Ama bu ışın nereden geçmiyor? Y aynasından geçmiyor. Yani Y aynasına bakarak aslında P'yi göremiyor demektir arkadaşlar bu. Çünkü Y aynasından geçmiyor. Yani M'nin bu P'yi görebilmesi için P'den çıkan ışının Y aynasını keserek M'ye ulaşması lazım ki böyle bir şey olmuyor. Y aynasını kesmeden ancak P'ye düz bir hat çizebiliyorum ben. Dolayısıyla bu ışın, yani ben bunu M aynasından düz bir M gözlemcisinden Y aynasını kesecek şekilde düz bir çizgi çizersem bu M noktasına ne yapması hiçbir şekilde ulaşmaz. Demek ki M P'yi göremez. Peki şuradan çizebilir miyim ben bunu arkadaşlar? Evet, şöyle bir çizgiyi çizerekten ben P noktasına ne yapabilirim? Ulaştırabilirim. Bu ne demektir o zaman? L bu cismin görüntüsünü P'de görür ama M bunu göremez demektir. M göremez, L cismi P'de görür. Cevabımız ne olur? Bursa olur arkadaşlar. Eşit bölmeli yüzeye noktasal K, L, M, N, P cisimleriyle düzlem ayna şekildeki gibi yerleştiriliyor. X noktasından aynaya bakan gözlemci Y noktasına geldiğinde önce görüp sonra göremediği cisimler hangileridir? Bakın X'ten bakıyorum. Hemen ışınlar çizerim köşelere. Bir ışın da diğer köşeye çizelim. Ve buradan baktığımız zaman arkadaşlar şöyle L, M ve K. K, M, L noktaları ne yapabiliyor? Görebiliyor. Üzerinden geçenler de bakın ışın üzerinden geçen noktanın üzerinden geçiyorsa ışın o noktayı da görebiliriz demektir arkadaşlar. Dolayısıyla ilk başta yani cisim X noktasındayken L, M ve K'yı ne yapabiliyor? Görebiliyor demektir. Şimdi ne yapalım? Y'den çizerim aynı şekilde ışınları bakın. Köşegen çiziyorum. Köşegen, köşegen. Köşegeni kaçırmadan şöyle çizdim. Aynı şekilde Y'den diğer uca da çiziyorum. 2'ye 1 geliyor. Onu da şöyle çizdim. Bakın sadece K var burada. Görüyor musunuz arkadaşlar? K'nın üzerinden geçiyor. Yani şu arayı görebilir Y noktasından baktığında. O zaman diyor ki önce görüp sonra göremediği noktalar. Önce K, M, L'yi görüyor, sonra sadece K'yı görüyor. Demek ki önce görüp sonra göremediği noktalar L ve M noktalarıdır. Yani cevabımız ne olur burada? Denizli olur arkadaşlar.
Geçiyorum bir diğer soruya. Birim kareler üzerindeki yüzeyde P noktasından K, L ve M düzlem aynalarına ayrı ayrı bakan bir gözlemci X, Y ışıklı cisminin görüntüsünü K aynasından XK, L aynasından XL, M aynasından da XM uzunluğundaki kısmını görüyor. Bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Hemen P'nin bakın K'daki görüntüsünü alıyorum. Işınımı çiziyorum arkadaşlar uçlarına. Şöyle ve şöyle. Yani P gözlemcisi K'ya baktığında görebildiği bölge işte şurası. Ve burada X, Y'nin tamamını görüyor. O zaman buradan 2 birim olarak görür arkadaşlar bunu. Aynı şekilde buradan gönderirsek bakın hemen bunun görüntüsü şuraya gelecektir. Ve buradan çiziyorum. Köşegeni kaybetmeden çiziyorum. Şöyle. Buradan çizersem benzer şekilde. Buradan bakın arkadaşlar bir birim. O zaman şuraya bir birim olarak çiziyorum. Şimdi bunun M'deki görüntüsünü ne baktıralım. Buradan 2, buradan 2. Şöyle çizersem 2'ye 1, 2'ye 1 ve şuraya gelir. Buradan da çizersek böyle. Buradan hiç göremeyecek arkadaşlar. Burada 0 görecek. Yani P gözlemcisi M aynasına bakarak hiçbir şekilde X, Y cismini göremeyecek. O zaman K, L, M şeklinde ben bunu ne yapabileceğim? Yazabileceğim. Karanlık bir odada noktasal ışık kaynağı, düzlem ayna, saydam olmayan çubuk şeklindeki cisim ve yeterince uzun perde konuluyor. Buna göre perde üzerinde oluşan gölge deseni aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi bir kaynaktan doğrudan oluşan gölgeyi bir görelim. Şu şekilde birazcık yukarı çekelim. Şöyle çizersek şöyle bir görüntü olacak arkadaşlar. Biraz kötü çizebilirim bunu. Şöyle, şu şekilde. Benzer şekilde bunun bir de buradaki görüntüsü var. Bu görüntüden çıkan ışınların oluşturacağı gölgeyi çizmeye çalışalım. O da neresi olacak? İşte burası olacak. Bu da şurası oldu bakın. Şöyle. Şurası tam gölge olacak. Şu şekilde. Diğer kısımlar ise yarı gölge. Yani baktığım zaman şıklara buna uyan hangisidir arkadaşlar? Edirne olacaktır. Üstten görünümü şekildeki gibi olan yatay düzleme KL duvarının ortasındaki açıklığın tam karşısında P gözlemcisi verilen konumdan aynı anda geçen XY hareketlerini doğrudan ve KL duvarına paralel yerleştirilmiş düzlem aynaya bakarak gözlemlemeye çalışıyor. Buna göre P'nin gözlemleri hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Doğrudan gözlem yaptığında X ve Y aynı anda görüş alanına girer demiş. Bakın görüş alanı şurası.
X daha önce, pardon, Y daha önce görüş alanına girecek ki bu yanlış olur arkadaşlar. Y daha önce görüş alanına girer. Aynaya bakarak gözlem yaptığında X daha önce görüş alanına girer. Bakalım bunun hemen aynadaki görüntüsünü alalım. Ve şuradan çiziyorum benzer şekilde bakın. Şöyle ve şöyle çizdiğim zaman burada da Y daha önce görüş alanına girecek. O zaman X demiş, bu yanlış. Aynaya bakarak ya da doğrudan yaptığı gözlemlerde X ve Y'yi eşit süre gözlemler demiş. Y daha önce görüş alanına girer, daha sonra çıkar. Yani eşit süre gözlemleyemez. Aynaya bakarak X'i daha kısa süre izler. Evet, her iki durumda da aslında X'i daha kısa süre izleyecek. Çünkü şuradaki yol daha küçük. Bu doğru arkadaşlar. Aynaya bakarak yaptığı gözlemde X'i, doğrudan yaptığı gözlemde Y'yi daha uzun süre izler. Böyle bir şey olmayacaktır arkadaşlar. Cevabımız burada ne olur? Denizli olur. Evet, bu soruya bakalım hemen. P ve R düzlem aynalarıyla kurulmuş şekildeki düzenekte K noktasal cisminin aynaların birleştiği O noktasına olan uzaklığı 2x'tir demiş. Buna göre K noktasal cisminin P ve R aynalarında oluşan ilk görüntüler arasındaki uzaklık kaç x'tir demiş. Hemen bulmaya çalışalım. Bakın ben bunu şöyle çizersem şuraya 90 derece yaptım. Şuraya ben 2x dersem hipotenüsü, şurası ne olur arkadaşlar? X kök 3 olacaktır. O zaman şöyle çekersek biz bunu. Şu noktada görüntüsü olacak. Buna K üssü diyorum. Şunu da şöyle çizelim. Şu açı da 60 derece gelir. Benzer şekilde tabi burası x kök 3. Burası x kök 3 olursa arkadaşlar şöyle hipotenüsümüzü de çizersek şurası da 2x olacaktır yine. Benzer şekilde bunu da çizelim. Şurası 90 derece. Şurası x kök 3. Bunu şöyle uzatalım. Şöyle birleştirirsek bakın burası da K'nın diğer aynadaki görüntüsü oluşacak. Burası da 2x uzunluğuna sahip olacak arkadaşlar. Bunu çizdikten sonra şuradaki açı bakın şuralar 60 derece olacağı için şu açı şurası 240 derece oldu. Şurası 120 derece. 2x burası, 2x de burası. O zaman bu x'in arasındaki uzaklık 2x kök 3 olarak karşımıza çıkar. Yani cevabımız ne olur burada? Denizli olur arkadaşlar. Yatay düzlemde birbirine paralel X ve Y düzlem aynaları ile noktasal K cismi şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre noktasal K cisminin aynalarda kaç tane görüntüsü oluşur diyor toplamda diyor. Şimdi bakalım bunun bu aynada bir görüntüsü var. 1. Bunun bu aynada bir görüntüsü var. Uzatıyorum. Şurada bir yerde 2. Sonra bunun bu aynada görüntüsü var mı? Bundan çıkan ışın kendi aynasından çıkıp buna ulaşması lazım ki böyle bir şey mümkün değil. Bunun başka görüntüsü yok. Buna bakıyorum. Şöyle düz bir hat çizebilirim en az 2 tane. O zaman bunun bu aynada tekrar görüntüsü var. Yaklaşık şuralarda bir yerde. Ama bunun tekrar şu aynadaki görüntüsü oluşmayacaktır. Toplamda bakın 1, 2 ve 3 tane burada ne var arkadaşlar? Görüntü vardır deriz.
Birbirine dik olarak yerleştirilmiş X ve Y düzlem aynalarında KL cisminin görüntüleri elde ediliyor. Buna göre KL cisminin X ve Y aynalarındaki ilk görüntüleri arasındaki ilk görüntülerinin doğrultuları arasındaki açı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bunun buradaki görüntüsünü bir alalım arkadaşlar. Şöyle çizdim. Şu açı nedir? Alfa kadardır. Aynı şekilde bunun bu aynadaki görüntüsünü alırsam bunu da şöyle çizerim. Bu açı nedir? Teta kadardır. Sizden işte buranın tamamını soruyor. Bu da nedir? 2 tane alfa artı teta kadar açı vardır demektir. O merkezi daire üzerine X, Y düzlem aynası şekildeki gibi yerleştiriliyor. G noktasından aynaya bakan gözlemci K, L ve M noktalarından hangilerinin görüntüsünü aynada görebilir demiş arkadaşlar. Şimdi ben bunu şöyle çizebilirim. Bakın şuradan. Görüş alanı çizmeye çalışıyorum tamamen. Şimdi bakın buradan çizdiğim zaman ben bunu şöyle ve şöyle çizerim. Yani şu aradaki şu ikinciyi kötü çizdik, düzeltelim. Şöyle çizerim. Ve görüş alanım işte benim bu aradır. Burada da ne vardır arkadaşlar? L ve M noktaları vardır.